Hayırlı akşamlar değerli takipçilerimiz. Ben Muhsin Soysal. Danışma Saati programına tekrar hoş geldiniz. Geçen hafta cumartesi günü yaptığımız programın ardından kısmi emeklilik dediğimiz üç bin altı yüz ve beş bin dört yüz gün üzerinden sekiz dokuz doksan dokuz öncesindeki çalışma başlangıcı olanların kaç yaşında emekli olacağıyla alakalı bir konunun üzerinde durmuştuk. Tabii yurt dışı borçlanması, askerlik ve doğum borçlanmasıyla beraber vatandaşlarımızın e, ne zaman emekli olacağı, E Y T'nin ne zaman çıkacağı e, ya da bu borçlanma işlemlerinin e, nereye ödeneceği şeklinde bizlere sorular gelmekte. Bu haftaki e, konularımızdan bir tanesi de e, özellikle yapılan borçlanmaların hem yurt içinden hem de yurt dışından nerelere ödeneceğini bizlere soruyorsunuz. Bizler de tabii soru cevapların neticesinde birkaç tane e, sizlerin genelini ilgilendiren e, soru cevaplarımızı hazırladık. Onlar üzerinden gideceğiz ve çok fazla sıkmadan on beş yirmi dakikalık bir e, videomuzla sizlerin sorularına cevap bulmaya çalışacağız. Bir vatandaşımız bizlere sormuş. Merhaba, hayırlı geceler. Eşim doksan sekiz sigorta girişi, seksen iki doğumlu, on altı yaşında sigortalı, normal sigorta e, E Y T'li midir? Teşekkür ederim demiş. Ee, biz bunu dediğimiz gibi geçen videolarımızda, geçen programlarımızda şu şekilde anlattık. on sekiz yaşının altındaki çalışma başlangıçları e, zaten çalışma başlangıçları olarak değerlendiriliyor ve buna göre de emeklilik işleminde hesap işlemi gerçekleştiriliyor. E, bu ne demek? E, vatandaşımızın on sekiz yaşının altındaki çalışma başlangıçları eğer prim yatmış ise geçerli. Sadece sigortalık süresi dediğimiz e, süre on sekiz yaşında başlar. Bu vatandaşımız da e, doksan sekiz sigorta girişine göre e, emekli yaşa takılanlardan olumlu bir şekilde etkilenir. İyi akşamlar. Annem elli yedi yaşında, sigorta prim gün sayısı üç bin, iki bin sekiz yüz otuz, e, sigorta girişi doksan iki, sigorta girişi çocukların doğumundan sonra prim borçlanması yapabiliyor mu? Emekli olma şansı var mı? E, elli yaşını geçtiği için beş bin dört yüz güne borçlanıp kısmi emekli olabilir mi demiş. Bu vatandaşımızın annesiyle alakalı, annesi elli yedi yaşında. Ee, ancak sekiz dokuz doksan dokuz öncesinde doksan iki girişiyle baktığımızda, esas aldığımızda iki bin sekiz yüz yirmi günü var. Bunu üç bin altı yüz güne tamamladığı anda emekli olma imkanı var. Tabii bu e, çok merak edilen bir konulardan bir tanesi de çalışma başlangıcından önceki doğumların borçlanıp borçlanamayacağıyla alakalı. Bununla e, ilgili annelerimiz, kadınlarımız dört gözle bekliyorlar bu e, düzenlemeyi.
Çalışma öncesinde doğum borçlanmalarının e, esas alınmasıyla alakalı e, iyi bir ciddi bir platform oluşturulması, Türkiye Büyük Millet Meclisi, CİMER ve diğer e, kiliklere, e, devletle ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu'na örnek veriyorum, e, bir baskı yapılması gerekiyor bu işlemin gerçekleşmesi için. iki bin on dört yılında Hollanda'ya geldim. Bir S S K e, emeklisine sordum. Tarım sigortası yapabilirsiniz dedi. Ben de iki bin on beşten iki bin on sekize kadar tarım sigortası ödedim demiş. Evet, e, aynı anda yurt dışındayken ama emeklilik iptal oluyormuş. E, ne yapmam lazım diye soruyor. Bu çakışma işlemi e, zaten başlı başına bir sıkıntı. Birçok vatandaşımız e, Türkiye'de sigortası, işte S S K, bağkur ya da emekli sandığı fark etmez. E, yatar iken yurt dışında da çalışma hallerini olduğunu görüyoruz bazı durumlarda. E, ancak e, bir kişinin dünya geneli üzerinde tek bir noktadan sigortası işlemi, sigorta işlemi yapılabilir. E, bu sebepten dolayı da e, bu e, vatandaşımızın iki bin on üç ila iki bin, düzeltiyorum, iki bin on beş ila iki bin on sekiz arası, yılları arasında eğer yurt dışında bir çalışması var ise hangi ülke olursa olsun fark etmez. E, bu çalışma e, çakışma olarak e, atfedilir ve zaten e, fiili olarak Türkiye'de değilse e, bu çalışma iptal edilir. Değerli takipçilerimiz, bu önemli bir konu. E, ne açısından? E, çakışmalı günler ve e, emeklilik zamanında e, bu sürelerin hepsi düşümü yapılır. Şimdi e, prim hizmet günü olarak görülür e, E-Devlet üzerindeki sisteminizde. Ancak dediğim gibi emeklilik zamanı geldiği zaman bu e, süreler çakışmadan dolayı iptal olur. Benim durumum biraz karışık demiş bir vatandaşımız. Mutlaka görüşmemiz gerekiyor. Çünkü çalışma, Türkiye çalışma günüm beş bin yedi yüz gün vardı. E, yurt dışı çalışmayla e, çakıştığı için e, dört bin yüz elli güne düştü. Az önce söylediğimiz gibi bir nokta. E, şayet yurt dışı borçlanması yapmamış olsam Türkiye'den emekli olup yurt dışında çalışmaya devam edebiliyorum. Bu yap- yapılan işlemi iptal ettirsem Türkiye'deki bağkur günlerine borçlansam olur mu demiş. Fransa'da halen daha çalıştığını söylemiş. Şimdi e, az önce anlattığım gibi çakışma ile ilgili işlemlerde e, eğer aynı dönemde yurt dışında da bir e, hizmet süresi var ise çakışma olarak kabul edeceğinden bu vatandaşımızın süreleri ne yapar? E, düşer. Ama hiçbir yurt dışı borçlanması yapmadan Türkiye'den bir işletme sahibisiniz ve bunu e, ne yapıyorsunuz? İşletiyorsunuz, Bağkur'unuzu ödüyorsunuz e, ve e, bu işleme devam ediyorsunuz yıllarca. Bununla ilgili bir borçlanma işlemine girilmez ise bu çakışma olarak kabul edilmez, bilginiz olsun. Merhaba Muhsin Bey, size sorum olacak. Ben iki bin E, ondan beri mini job çalışıyorum ve iki yıldır da emekli maaşını alıyorum. Alman devletine emekli olduğumu bildirmeli miyim demiş diye sormuş. Şimdi e, bu mini job yapmayla alakalı herhangi bir sıkıntı yok. E, Türkiye'den maaşınızı alabilirsiniz. Ama burada tabii Almanya'da bu sürelerle alakalı, Türkiye'den emekli aylığınızı aldığınızla alakalı bir bildirim yapıp yapmamak tamamen e, size kalmış bir durum. Çünkü şu, bu, ben bunu şu şekilde açıklıyorum. Eğer Türkiye'de daha önceden bir hizmetiniz var ise e, ya da yurt dışı borçlanma işlemlerini e, Almanya'dan çektiğiniz bir krediyle e, tamamlamışsanız ve bu süreç içerisinde bu krediyi vergi olarak e, borçlanma işlemlerine harcayacağınızı söylemişsiniz, bildirmişsiniz. Türkiye'den emekli aylığınızı bildirmek zorundasınız. Çünkü e, sizin bir beyanınız var Türkiye'de çalıştığınızı veyahut da borçlanma işlemlerinizi yaptığınıza dair. E, ancak herhangi bir beyan yok ise bu zamana kadar bu e, Türkiye'deki aylık almanızda e, bildirmenizle ilgili şu anda bir sakınca yok. Çünkü Almanya ile Türkiye arasında bir e, ağ sistemi yok. Bu ağ sisteminden e, göremezler. Ancak ve ancak iki ortak sigortalının hizmetleriyle alakalı bir bildirim yapılabilir. Almanya Türkiye'ye sorar, Türkiye'de ona cevap vermek durumunda kalır. E, burada bildirmeniz, şu anda bildirmeniz ne e, sıkıntı çıkartır? E, özellikle sigorta sisteminden ya da sağlık sisteminden faydalandıysanız, e, sizin normalde Türkiye sağlık sisteminden faydalanmanız gerekirken, e, gerekli formülleri götürmeniz gerekirken ne yaptınız? E, eşinizin üzerinden faydalanma işlemine girdiniz. Burada e, hem vergi olarak baktığımız zaman e, be, gelirinizi beyan etmeniz anlamına çıkar. Bu sebepten dolayı e, daha önce bir bildirim yok ise ve hem vergi, vergi tarafından hem de Alman Emeklilik Kurumu'na bildirim yapılmadıysa bu saatten sonra eğer kesin dönüş yapacaksanız e, bildirmenizde bir e, sakınca yok. Bildirmemenizde bir sakınca yok. Sigortaya doksan girişliyim. İki çocuk borçlanması yapmak istiyorum. bin beş yüz prim günüm var. Nasıl emekli olabilirim diye sormuş bir vatandaşımız. E, doksan, bin dokuz yüz doksan girişinden sonra vatandaşımızın iki çocuk eğer işlemi varsa bin dört yüz kırk gün yapar. bin dört yüz kırk günde ne yapar? iki bin toplamında iki bin dokuz yüz kırk gün gel elimizde olmuş, olmuş olur. Geri kalan üç bin altı yüze tamamlayacak şekilde bir işlem yapılabilir. Tabii yaşa da hizmet cetvelinde bakılması gerekiyor bu işlemler. Eğer üç bin altı yüz güne tamamlayacak ve elli yaşında emekli olacak şekilde bir işlem gerçekleştirilir ise e, bu kadın vatandaşımız için çok daha mantıklı bir işlem gerçekleşmiş olur.
İyi günler Muhsin Bey. bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. doksan sekiz yılında seksen üç gün sigortam var. iki bin bir iki bin üç yıllarında on beş ay askerlik yaptım. iki bin dört yılında Fransa'ya geldim. iki bin dört yılında bu yana kadar Fransa'da bütün e, trimesterlerim ödeniyor. iki bin yirmi iki yılında son günlerinde askerlik borçlanmasıyla beraber beş bin dört yüz gün yurt dışı borçlanmasında bulundum. İşlemleri benim adıma babam yaptı. E Y T'den nasıl faydalanabilirim demiş. Tabii şu anda E Y T'yi meclisten çıkmasını bekliyoruz. Ee, bu e, önemli bir bekleyiş. Ee, büyük bir ihtimal e, Şubat ayının içerisinde bu işlemler meclisten geçecek. Meclis takvimine göre ve nihayete erecek. Bu e, vatandaşımız doksan sekiz yılında seksen üç günlük sigortalı olduğu için, başlangıcı olduğu için hem askerlik borçlanması da yaptığı için emeklilikte yaşa takılanlardan olumlu etkileniyor. beş bin dört yüz gün üzerinden de erkek vatandaşlarımız elli beş yaşında emekli olur eğer yurt dışında çalışması yok ise. Selamlar Muhsin Bey demiş. Kusura bakmayın kafam bayağı karıştı e, diye söylemiş. Ben Almanya'da bin dokuz yüz yetmiş sekizde sigorta başlangıcım var. E, iki bin on sekiz üçüncü ayda kendimi S G K sigortalı olarak çalıştım. E, farklı bir beyana girmeyelim. Sigorta olarak çalışmış. S G K için başvuru üç bin altı yüzden yaptım ve iki bin altı yüz kırk gün ödemede bulundum demiş. on e, iki bin yirmide temeli döndüm ve yeniden üç bin altı yüz gün için tekrar başvuru yaptım ve kalan dokuz yüz altmış günü ödedim. Ödedikten sonra bana Türkiye'deki üçüncü ay, e, ayın sayılmadığı, üç ayın sayılmadığı ve Bağkur'a geçtiği söylenmiş. Evet, e, bazen Türkiye'deki çalışmalarınızla alakalı ba-, e, sıkıntı oluyor. iki bin on sekizde üç ay boyunca eğer Türkiye'de değilseniz, fiili olarak Türkiye'de bulunmamadıysanız veyahut da denetmen raporunda e, denetlenme esnasında fiili olarak çalışmanız çıkmadıysa ne yapılıyor? Bu süreler iptal oluyor. E, bu süreler iptal olduysa e, zaten üç bin altı yüzden değil beş bin dört yüz günden emekli olabilirsiniz. Çünkü ödediğiniz bütün, e, S S K üzerinden yapmış olduğunuz primler, ödediğiniz primler Bağkur'a geçmiş olur değerli takipçilerimiz. E, ve beş bin dört yüz güne tamamlamanız gerekiyor. E, beş bin günden mi yoksa beş bin dört yüz günden mi diye sormuş. E, az önce cevabını verdim. beş bin dört yüz gün üzerinden işlemler gerçekleştirilir. Ee, bir e, hanımefendimiz e, benim sigorta girişim, giriş tarihim iki bin, e, on bir sıfır iki iki bin, daha öncesi uzun zaman çalışmaya başlamıştım. Fakat e, sigorta olarak göstermedim. Bunu ispatlamak için e, uğraşmaya zamanım yok demiş ama şöyle söyleyeyim size. E, eğer e, geçen programımızda da aynı şekilde e, içine almıştık bu işlemi. sekiz dokuz doksan dokuz öncesi çalışmanız var ise bu e, elinizde e, gerekli belgeler, gerekli donanımlar var ise, bunu ispatlayıcı belgeler var ise hizmet tespit davası açmanızda bir sıkıntı yok. Bunu açmanızı tavsiye ederim ki bu e, hizmet tespit davası ile beraber hem yaşınızı hem ödeyeceğiniz gün sayısı da geriye çekilmiş olur emeklilikte yaşa takılanlarla beraber.
E, merhaba, ben bin dokuz yüz altmış altı doğumlu Mustafa Karagül, Mustafa Bey, e, altmış altı doğumluyum demiş. doksan yedi tarihinde Almanya'ya geldim. O zaman da çalışıyorum demiş. Türkiye'de çalıştım. seksen sekizde ilk işe giriş tarihim demiş. Askerliğimi de ödedim. E, toplam uzun vade gün sayım üç bin altı yüz yirmi bir gün. E, ben nasıl emekli olabilirim diye sormuş. E, Türkiye'de yurt dışı borçlanmasıyla beraber e, doğru bir şekilde zamanında yapıldıysa üç bin altı yüz günden S S K kapsamından emekli olabilme imkanınız var. Şu anda mevcut e, düzenleme altmış yaş. Tabii E Y T ile beraber elli beş yaş. Ancak yurt dışı borçlanması yapan vatandaşlarımızın biliyorsunuz çalışamaz, sosyal yardım alamaz, ikamete dayalı sosyal yardım alamaz şeklinde bir e, kuralları var e, aylık alabilmeleri için. Bunu da e, gerçekleştirmiş olursa ne yapabilir? E, Türkiye'den aylık alma imkanına sahip olabilir. E, lütfen bu konuda yardım, e, ihtiyacım, yardıma ihtiyacım var diye e, de ilave etmiş. E, az önce dediğim gibi e, emekli olabilmeniz için e, üç bin altı yüz günden E Y T ile beraber elli beş yaş ama yurt dışında çalışmıyor ve sosyal yardım almıyor olmanız gerekiyor. E, bir vatandaşımız, e, ben otuz senedir Almanya'da yaşayan biriyim. iki bin on dokuzda yürürlüğe giren yurt dışı bo-, da borçlanma oluşan emeklilik için yürürlüğe girdiği tarihten sonra daha öncesinde başvuru yaptım demiş. Bu zamana kadar bana benim elime herhangi bir yazılı gel-, kağıt gelmedi. Ee, İstanbul S G K'ya sorduklarında bu dosya e, nerede şeklinde sorduklarında onlar da dosyanın emniyette olduğunu, üç hafta içerisinde işlemlerin bitireceğini ve kendilerine bilgi geleceğini so-, e, söylemişler. E, ancak e, vatandaşımız şunu merak etmiş. Ben e, bugünün günlük bedelinden mi yoksa e, iki bin on dokuzda e, yapmış olduğumuz müracaatta otuz T L üzerinden mi, e, günlük bedel üzerinden mi yapacağım demiş. Tabii iki bin on dokuzda otuz T L'de değildi ama e, iki bin on dokuz öncesinde bir müracaat var ise müracaat tarihinden itibaren geçerli olur. Çünkü e, vatandaşımızın işlemi herhangi bir cevap gelmeden sonlandırılmamış. E, sadece ya geciktirilmiş ya unutulmuş, dosyalar içerisinde bulunmuş. E, şimdi vatandaşımıza gelecek tahakkuk eğer e, bugünün günlük bedelinden olur ise e, yüz elli T L'den olur ise itiraz etme hakkı var. Tabii e, Sosyal Güvenlik Kurumu buna da bakılması lazım. Biliyorsunuz o dönemde pandemi dönemiydi. Yapılıp e, gönderildi. Vatandaşlığın adresine mi gelmedi yoksa hiç yapılmadı mı? Bunların değerlendirilmesi gerekiyor. Bir vatandaşımız da şey sormuş, e, emeklilikte yaşa takılanlardan olumlu etkilenebilmek maksadıyla e, iki bin yirmi iki yılında borçlanmamı yaptım. Ancak emeklilikle yakışa takılanlar istediğim gibi çıkmaz ise e, yurt dışı borçlanmamı ya da askerlik borçlanmamı geri alabilir miyim demiş. E, borçlanma işlemlerinden e, ödeme işleminden sonra e, istediğiniz gibi vazgeçebilirsiniz. Sadece borçlanma işlemlerinden aylık bağlandıktan sonra vazgeçilemiyor. E, yani e, aylıktan sarfı nazar edip de ben borçlanma işlemimi geri aldım diyemezsiniz. E, yurt dışı borçlanma işlemlerini ister ödemezsiniz. Ödemediğiniz takdirde biliyorsunuz üç ay içerisinde ödeme zorunluluğu var. Ödemediğiniz takdirde e, yurt dışı borçlanma işlemleri e, iptal olur. E, diyelim ki ödediniz ve e, o paraya ihtiyacınız oldu ya da bu, e, emeklilikten vazgeçtiniz. E, yurt dışı borçlanması, askerlik ve doğum borçlanması gibi borçlanmaların e, bir dilekçe ile Sosyal Güvenlik Kurumu'na, ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaat etmeniz e, hasabinde e, borçlanmanızı geri alabiliyorsunuz. Ancak buna herhangi bir faiz uygulanmaz. E, Türk lirası olarak geri verilir ve e, ardından da işlemleriniz iptal olur. Yeni bir başvuru isterseniz yeni başvuruda o günün günlük bedelinden, yani müracaat ettiğiniz tarihin günlük bedelinden çıkar değerli takipçilerimiz. Ee, borçlanma işlemlerinin en büyük sıkıntılarından bir tanesi de bu. Borçlanma işlemlerinin iptal olup olmayacağı, iptal edilebileceği, edilebilip edilemeyeceği, e, paranın içeride kalıp kalmayacağı. Hayır efendim, e, borçlanma işlemlerini istediğiniz gibi, dediğim gibi e, vazgeçebilirsiniz ama ben bu e, işlemin tarafında değilim. Çünkü yapmış olduğunuz borçlanmalar e, bir sene öncesinin bile olmuş olsa günlük bedel olarak bakıldığında çok düşük bir günlük bedel olarak kalıyor. E, doksan yedi liradan yüz elli liraya çıkan bir günlük bedel var. doksan yedi liradan bir işlem yaptıysanız lütfen vazgeçme işlemine girmeyin derim. Yurt içinde e, ve yurt dışındaki vatandaşlarımızın e, merak ettiği en büyük konulardan bir tanesi de e, az önce e, yayınımın başında da bahsettiğim gibi e, nereye biz borçlanma işlemlerimizi ödeyeceğiz? Borçlanma işlemleri e, sadece bankalar üzerinden e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, belirlemiş olduğu anlaşması olan e, bankalar var. Ben bu bankaları sayacağım. E, Akbank, e, Aktif Bank, Alba, Alba, Albaraka Türk, e, Katılım Bankası, Alternatif Bank, Anadolu Bank, Bulgan Bank, Citibank, Denizbank, Finans Bank, e, F, e, Fiba Bank, Halk Bankası, S H B C, I N G Bank, Kuveyt Türk Katılım Bankası, O D E Bank, Posta ve Telgraf e, Teşkilatı yani P T T Bankası, Şeker Bank, Ekonomi, Türkiye Ekonomi Bankası, Türkiye Finans Katılım Bankası, Türkiye Garanti Bankası, Türkiye İş Bankası, Türkiye Vakıflar Bankası, e, Ziraat Bankası, Teks, e, Tekstil Bankası, e, Türk İş Bank, e, Türk Land Bank, Türkiye Emlak Katılım Bankası, Vakıf Katılım Bankası, Yapı ve Kredi Bankası, Ziraat Katılım Bankası şeklinde bankalarımız mevcut. Bu bankalarımıza ister e, Türkiye'den ister yurt dışından e, eğer şubesi var ise bu bankalardan e, ne yapabilirsiniz? Ödeme yapabilirsiniz. S G K MOSİP, e, E M S Taksim Bağkur Taksim S S K e, olarak geçer. Diğer tahsilat olarak da geçebilir. Bu e, bankalara gittiğinizde T C kimlik numarasıyla e, ben yurt dışı askerlik ve doğum borçlanmamı ödemek istiyorum e, dediğiniz zaman onlar bu MOSİP üzerinden T C kimlik numaranızı alırlar. T C kimlik numaranızın e, girdiklerinde borç kaydınız karşı tarafta işte emekli sandığı, S S K ve Bağkur üzerinden hangisi üzerinden borçlandıysanız karşı taraftan çıkar ve e, banka üzerinden Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kendi hesabını ödemiş olursunuz. Burada kesinlikle bir I B A N yok. Kesinlikle bir, bir e, şahıs hesabı yok. Tamamen devletin Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, hesabına yatırmış olacaksınız. Kesinlikle başka bir I B A N şeklinde bir olaya e, gönderim yaptıklarını, e, yapılacağını söyleyen olursa da böyle bir şeye inanmayın. E, borçlanma işlemleri e, iki bin on dört senesinden bu zamana kadar e, S G K MOSİP sistemi üzerinden ödeniyor. Bankaya gidiyorsunuz. Bankada sistemde gördüğünüz zaman T C kimlik numaranızla beraber herhangi bir, bir tekrar söylüyorum, I B A N yok. Kişi şahıs adı e, hesabı yok. Şahıs I B A N'ı yok. E, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kendi MOSİP hesabına göndermek durumundasınız. Dahası e, bunu konsolosluk üzerinden yapamazsınız. E, eğer bulunduğunuz ülkede, yurt dışı için söylüyorum, bulunduğunuz ülkede Türkiye e, bu saydığım bankaların herhangi bir şubesi var ise o bankalardan işlem yapabilirsiniz. Tabi son güne yine bırakmayın. Çünkü son güne bıraktığınız zaman eğer yurt dışından yap- yapılmışsa işlemler, yurt dışından ödeme işlemleri gerçekleştirilir ise so, e, paranın hesaba geçtiği tarihi baz alırlar MOSİP sisteminde. E, orada bir gecikme olur ise sizin e, borçlanma işlemlerinizin e, tekrar yapılması anlamına gelir. Kesinlikle son güne bırakmayın derim e, değerli takipçilerimiz. Evet. Birçok vatandaşımızın e, konusu aynı. Emeklilikte yaşa takılanlarda e, etki, olumlu etkileniyor muyum? sekiz dokuz doksan dokuz öncesinde çalışma başlangıcım var. E, bunu e, hizmet tespit davası açabiliyor muyum? E, doğumla ilgili süreleri nasıl borçlanabileceğim? Ya da e, ne zaman emekli olacağım şeklinde sorularınızı bizlere iletiyorsunuz. Tabii e, borçlanma işlemleri yapıldı. Yavaş yavaş tahakkuklar gelmeye başladı. Bu tahakkuklarla tahakkuk cetvellerinin gelmesiyle beraber ödeme işlemlerinin doğru bir şekilde yapılması da lazım. Dediğim gibi son güne bırakmamanız, e, son güne bırakmanız e, neticesinde de borçlanma işlemlerinizin hesaba geçtiği tarihe esas alınacağından sıkıntı yaşa- yaşayabilirsiniz. Bazen tahakkuk gelmiyor. Siz E-Devlet'ten ya da e, sistemden baktığınız zaman bir borç olduğu gözüküyor ve borçla alakalı da eğer ya da borcunuzu göremeyebilirsiniz. E, ne yapabiliyorsunuz? İlgili e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun il bazında olan e, yani banka, bankaya gittiğiniz zaman eğer bir borcunuz gözükmez ise bu e, işlemi e, hazine adına yatırabiliyorsunuz. Ama genelde T C kimlik numarası size gelen tebligatı kullanın derim. Ee, başka da bir yere de ödeme yapmayın. Ee, şahıs I B A N'ına herhangi bir şekilde kullanmayın. Ee, burada artık iki bin on dört senesinden beri bir ödeme işlemi gerçekleşmiyor. Tamamen Sosyal Güvenlik Kurumu'nun MOSİP hesabına e, ödemeleri yapıyorsunuz. Güvenli bir şekilde ödemelerinizi tamamlayın. Ödemelerinizi yapıldıktan sonra dekontunuzu muhakkak alın ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na e, ödemenizi yaptığınıza dair bir dilekçeyle müracaat edin. Çünkü neden? E, sisteme düşmeyebilir, geç düşebilir. O borçlanma iptal olmasın. Sosyal Güvenlik Kurumu'na bir dilekçe ile e, yapmış olduğunuz askerlik, doğum ve yurt dışı borçlanmasının e, dekontunu göndererek hem e, E D L sistemine işletmenizi, işlet, işletilmesini hem de borcunuzun ödendiği tarih ve günü makbuzla bildirmiş olursunuz. Daha sağlam, daha güvenli bir işlem gerçekleştirmiş olursunuz değerli takipçilerimiz. Cumartesi günü e, saat on üçte, Türkiye saatiyle saat on üçte e, bir program yapacağız. Canlı program yapacağız. Sizin e, yine sorularınızı e, canlı yayında cevaplamaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar bizleri YouTube kanalımız üzerinden abone olur, destekler, e, takip ederseniz ve beğen butonuna bastığınız zaman da ya da yorumlarınızı yaparsanız bizleri de sevindirmiş olursunuz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.